Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Dark Deception'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Chapter biri geçememiştik. Son böyle beş elmas kala kaybetmiştik oyunu arkadaşlar. Çok <laughs> kötü bir şeydi. Bugün Chapter ikiye geçmeye çalışacağız. Bakalım yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Toplamda iki yüz seksen dokuz tane taşımız var arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz taşı bulup şu heykeli bırakmam gerekiyor. Bu heykeli bıraktıktan sonra Chapter ikide geçiş yapacağız. Chapter ikide arkadaşlar satın aldım. O da otuz iki lira civarında bir satış fiyatı var. Eğer e, oynamak isterseniz siz de satın alabilirsiniz. Şunu kırdım mı başlayacak oyun. Hazır mıyım? Hazır değil miyim? <laughs> Emin değilim ama artık şu bölüme geçmek istiyorum. Hazır mıyız? Burada kapının üstünde soru işareti mi yazıyor? Peki kardeşim. Birileri şey çaldı. Hazırız bence. Let's go. Gaz abi, gazla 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 gazla. Hemen şuraları bitirmekten başlayalım. Güzel. Şimdi şöyle dön. Böyle dön. Oh. La oğlum, buradan maymun geliyor. Maymun. Maymunlar her yerde. Maymunlar cehennemi. Şuradan döndük. Güzel abi. Bir koridoru bitirmeye çalışacağım. Run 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 run. Söylemesi kolay. Benim acilen şunların hepsini toplamam lazım. Güzel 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 güzel. Burayı da bitirdim. Burada bitti. Şuradaki koridoru da bitirelim. Tamam abi. Şuradan dön. Aha. Oh yeah. Evet, şu anda düşmanların yerini görebiliyorum. Çok kötü yere girdim. O yüzden şöyle döneceğim. Yeah. Süper abi. Şuradan dön. Ulan psikopata bak nasıl geliyor. Elinde bıçakla birlikte bana doğru <laughs> geliyor.
Closing in, hurry!
Tamam tamam, acele ediyorum, acele ediyorum. Sen rahat ol. Daha üç hakkım var.
You've gathered half of the treasure.
Lütfen konuşmayalım.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Peşimdeler. Bunun belli bir süresi var mı ya? La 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 la. üç tane oldular. Şaka mısın? Demek ki haritada üç tane maymun varmış arkadaşlar. Onu fark ettim. Şu anda yüz on altıya kadar indirdim. Haritada hala görebiliyorum düşmanların yerini. Aha, yok oldu şimdi. Şimdi tehlikeli.
Aa, öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim. Aha, buradan geldi. Lütfen beni rahat bırakın. Aha, ucuz yırttık, ucuz yırttık. doksan. Oh, ödüm koptu. Ekstra şey verdi. Ekstra can verdi bana. Onu bilmiyordum. Aha, şu maymuncuklardan beni biri...
Almost got you. Run!
Öldük.
Death by monkey.
Neyse, dört tane canım vardı arkadaşlar. Bir tanesini kullandık.
How embarrassing.
Çünkü bir tane ekstradan can aldık. Ee, belli bir süre elmas topladığım için ve yetmiş üç adet elmasımız kaldı. Hadi ba- bakalım, yapabiliriz bunu. Azıcık kaldı. Hızlıca ölmemem lazım. Süper abi. Lütfen maymuncuklar, bana izin verin. Gençler yapmayın böyle. Şuradan dön. Yapabilir miyim bunu ya? Sanki biri geliyor. Sağdan mı soldan mı? Buradan geliyormuş. Ah! Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Atlattım, atlattım, atlattım. İnşallah. Ama elmas kalmadı. Heh.
Here it comes.
Etrafımı sardılar. Oradan nasıl kurtuldum ben ya?
Where are you going? There aren't any soul shards.
Sen ne diyorsun kanki? Kanki. Kanki konuşamıyorum. Şu an çok zor durumdayım. otuz beş kaldı. Şimdi geri dönmem lazım. Ama bunlar çok kritik bir şekilde bana doğru geliyorlar. Buradan geliyor. Aa! Şurada iki tane kalmış. yirmi dokuz. Bu tarafta var. Burayı ben bitirmemişim. Burayı da hemen hallettik. Okey abi. Güzel. sekiz tane. Aa, geldin. Buradan gelmemeliydin. Buradan dön. Aa! Evet evet, son koridor. Son koridor. Bir tane. Bir tane kaldı. Bir tane, onu da alıyordum.
Death by monkey.
Son dakikada beni harcadı ya.
Oh dear, how embarrassing.
Bir tane kalmıştı. Ha, böyle bu şekilde arkama bakıyormuşum. Şunu yeni fark ettim. Şimdi hemen gidelim, şu son kalan elması da alalım. Lütfen bak, şimdi burada da ölmeyeyim. Şu, şu elması verir misin?
You've gathered all of the soul shards.
Geri dön, geri dön.
The ring Piece is now exposed. The monsters will get into a frenzy.
Sinirlendiler. Maymunlar sinirlendi. Koç.
Get.
Close. Ne oldu şimdi? Aç, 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 maymunlar geliyor.
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
Evet.
Hurry!
Portala gel dedi hızlıca. Geldim abi. Kapat. Aa! Kurtulduk. Vallahi kurtuldum. Get back to the portal diyor. Okey abi, geçtik. Oh. İlk oynamamda geçtim ya. Tamam, ben rahatım artık. İşte bu kadar. Nereye geldik şimdi?
Run, run!
Aa! Peki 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 peki.
No escape for you.
Aa! Portala! Psikopatlar. Bay bay. <laughs> You escape. Kaçtık arkadaşlar. Time. Yaklaşık C aldık. B mi aldık? Güzel. O da bir şeydir yani. üç yüz yirmi dokuz tane. Güzel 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 güzel. Geç abi. üç tane canla kurtulduk. Ekstradan zaten bir tane canımız vardı. Bu niye doluyor şimdi? Oo, level iki olduk. İşte bu kadar. Gönder gelsin abi. Chapter ikiye geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yaklaşık dokuz dakikada bir bölümü geçtik. Yine ablamız bir şeyler diyecek bize. Söyle abi. Ne diyorsun ablacım? Ablacım üç tane nokta attı.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Başardık. Evet, tabii ki de. Sen benim arkadaşım değilsin. Ben seni sevmedim. Yeni portal mı geldi? Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Ee ablacım sen ortaya geçmişsin.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Yeni görevimi ver. Yes. Bir sonraki şeyime geldik. Evet, bu arkadaşlar chapter iki. Bunu satın almıştım zaten. Bu sefer okula gideceğiz. Hadi bismillah. Bizi kovalayacak eleman da şu kız arkadaşlar. Bir tane psikopat kız var okulda. Ondan kaçacağız. Hadi hayırlısı. Let's go.
Malak has blocked the entrance. I don't think he likes you very much.
Blok giriş kapatılmış diyor.
Go to the ring altar. I can unlock the power to boost your speed for brief periods of time.
Ha. Ne oldu? Ha. Şunu alacakmışız. Tamam. Speed Boost dediği buymuş. E abi. Bu kadar yeter. Evet. Şeyim bitti. Point'im bitti.
Use it wisely, and don't thank me.
Tamam, şimdi gidelim.
We'll work that out.
Pardon, yanlış oldu. <laughs> Ha, şimdi anladım. Woohoo! E'ye basınca özel gücümü kullandım. İşimize yarayacak bu olay. Elementary Evil. Oo. İlkokul şeyine geldik arkadaşlar. İlkokul çocukları bizi kovalayacak bence şu anda. Welcome.
Don't you ever miss your school days?
<laughs> Okuldayız.
After all, it was the last time you were Innocent.
Allah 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 Allah.
Another. You know what to do.
Hadi hayırlısı. Welcome diyor. Welcome to students. Hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Yalnız mekan bayağı korkunç. Her yerde welcome yazıyor. Aha. Ne oluyor abi?
Ooh, a new friend!
Aha geldi.
I'm so excited!
Ay ben senin yeni arkadaşın değilim.
Welcome!
O eller ne?
I heard you might be getting a new student here soon, so I put together this little welcoming party for you.
O eller ne? Hoş geldin komünitesine bak ya.
It's really nice to have someone new to play with.
İmdat! İmdat!
The others, but they've been getting pretty boring lately.
Kurtarın beni. Sen nasıl bir şeysin kardeşim?
But you'll spice things up around here, won't you? You can share everything with me.
Ay tipe bak.
All your secrets, all your mistakes, all your pain.
Bu ellerimi beni bir geçirdim şu pencereleri.
That's what best friends are for, right?
Hayır sen benim. Aha zil. Zil çaldı.
Looks like school is back in session.
Zil çaldı. Aha. Buradan gidiyorum. E, bir şey diyeceğim. Tablet yok mu? Büyük ihtimalle şimdi başlayacak. Oh yeah!
Ready or not, here I come.
Tablet yok. Tabletsiz mi oynuyorum ben bu maçı? Maç diyorum. <laughs> Oyunu. Allah. Öyleyse eğer daha sıkıntı. yirmi tane şeyimi aldım. Ha şimdi aldım. Tamam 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 tamam. Tableti açmayı unutmuşum. Burada bir yerde düşman var. Acaba nerede? Sınıfların içinden geçiyorum. Twitch abonemiz geldi yine. Şu an kimse yok. Sesini duyuyorum ama şu ana kadar karşımıza psikopat bir tane öğrenci çıkmadı. yüz yaparsak ekstradan can veriyor. O yüzden bunun sesi geliyor. Nereden çıkacak bu?
An unmarked grave.
Lütfen beni korkutmayınız.
It must be hers.
Aa, burada! La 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 la. Uzak dur benden. Ben senin arkadaşın değilim.
There it is. The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
Aa, şeyi bulduk. Okey abi. Geliyor.
You smell like those monkeys.
Geldi. Beni rahat bırak. Kaç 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 kaç.
No fair!
Geliyor, geliyor. Bundan bir tane var herhalde. Koca okulda. yüz seksen üç, yüz, yüz ellide veriyordu sanırsam. yüz olmadığına göre. Güzel abi, bunu aldım. Etrafımda yok. Haritada gözükmüyor. Güzel, güzel, güzel. Sıkıntım yok. yüz yetmiş sekiz yaptık şimdiye kadar. yüz elliye kadar indirmem gerekiyor. Buraların hepsini toparlamışım. Düşman yok şu an. Haritada gözükmüyor. Oha, buraların... Aha.
Hey.
Kaç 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 kaç. Işınlanıyor. Psikopatı görüyorsunuz mu? Işınlanma keyfisi. Hiç hoş şeyler değil bunlar. Bir okul daha buldum. yüz elli dokuz. E bitti bura. Aha, düşman geliyor. Düşman geliyor. Geliyor. Hayır, seninle oynam oynamayacağım.
Good for you.
Next ex, extra derken.
I hope you chose.
Aa, kurtuldum. Peşimde. Buradan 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 buradan. Aha, şey de yok oldu. Çabuk çabuk çabuk.
It's cheating!
Ö- öbür şeyler nerede? Pardon da. Öbür elmaslar nerede? Karşıma çıkmadı. Maymunlardan kurtulduk. Şimdi psikopat çocuklar çıktı. Tamam, öbür tarafa geçiyoruz. Hazır mıyız? Let's go.
That's all of the shards here.
Yes.
The ring barrier is still active. There must be more in another part of the school.
E, ne oldu? Bu kim?
Hurry and find the next zone.
Selam. Tamam. Kapalı. Kanki kapalı. Kapıyı nasıl açacağım? Ha, şimdi açıldı.
Aw, you took all my friends. Well, it's been a while since I got to play with anyone.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
But I can't play around with you anymore.
Bu beni öldürecek.
Now, I'll show you what I can really do.
Please. Kapıyı açar mısın? Gülüyor. Kır abi şu kapıyı. La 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 la.
How creative. It's her victims. The school has become her dollhouse.
Garip garip so- çocuk sesleri geliyor. Yemekhane. Bana hala ekstra canımı vermedin.
Here I come!
Geliyor. Nereden geliyor?
Korkuyorum ha. Bir yerden çıkacak. Ekstra canımı niye vermiyorsun? Ateşli. Yes. Okulda yangın var. Alo. Okul yanıyor. Okul yanıyor. Buraları da yaptık. yüz dokuz yaptım yani. Sen kimsin? Siz kimsiniz? Ben neredeyim böyle? Bu tarafta yok. Tamam. Rahat rahat doksan dört yaptık. Harikayız. Çocuğun sesini duyuyorum, kendisini göremedim. Aha. Ne oluyor abi? Paranormal olaylar oluyor şimdi de. Ekstra can verdi. dört canlıyım artık. Çocuğu göremedik ha harbi. Çok kolay gidiyor şu an. Maymunlar daha zordu. Şu şeyi alayım.
About a ring.
Ha şimdi kızın, aha kız arka, arkamdaymış. Aa! Işınlandı.
Tag, you're dead.
Psikopatı gördünüz mü? Geldi, ışınlandı, önüme çıktı. Tamam, sözümü geri alıyorum.
Ready or not, here I come.
Sen daha zorsun. Pardon. Ha, tablet yine gitti. Tablet nerede? Tablet.
You found a secret.
Ne ekstra unlocked. Okey. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Vah!
Get your over
Yine ışınlanma keyfisi yapıyor. Aa! Yapma böyle. Aa! Bağırma. Tablet yok arkadaşlar. Tableti kaybettim. Tablet yok. Tablet.
You'll never get the ring. I won't let you.
Işınlanıyor yine psikopat. O ne abi? Ben ne açtım öyle? Bir başarım kazandım, ne alaka? Vallahi rastgele oynuyorum. Tablet olmadan ben dayanamam burada.
Biri tabletimi geri versin. Kapı kilitli. Kapı kapalı. Nere bura? Aa gel. Aa! Aa! Gelme gelme gelme. Go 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 go. Aa! Aa! Psikopatı görüyorsunuz mu? Işınlanıyor. Keşke benim de öyle güçlerim olsa.
Is next.
Bir şey diyeceğim. Selamünaleyküm.
Friend.
Nereye gittim hakkında hiçbir fikrim yok. Ha, tableti getirdim, tamam. Ha, bu şekilde kapalı açıyormuşum. Ben kör kör oynadım boşu boşuna. Neyse ölmedik. sekiz tane kaldı. Son sekiz. Ve üç canım var. Hadi abi. Evet burası temizle temizle temizle. Al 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 al. dört. Allah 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 Allah.
That's the last of the shards. Now get to the ring piece before Agatha gets you.
Şimdi son şeyi bulacağım. Geliyor arkamda.
You'll never get the ring. I won't let you.
Ha!
This is fun.
Kızdı kızdı kızdı. Çok kızdı. Arkadaşlarını çağırdı herhalde şu anda. Ha! Öldük. Yine öldük.
<laughs> I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Allah'ım. Sadece heykeli bulmalıyız. Sadece heykel. Sadece heykel. Bana sadece heykel verir misiniz? Tableti aç. Heykel nerede?
Never get the ring. I won't let you. Here I come.
This is fun.
Yolu bulmalıyım. Yanlış yol. Buradan olmamalı.
What's the matter?
Yakında. Siz... Aha ışınlandı psikopat. Aa! Oğlum yeter yeter yeter. Son hakkım.
<laughs> I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Lütfen. Evet şimdi çok da e, sözümü geri aldım. Çok kolay demiştim başta da. Zormuş.
You'll never get the ring. I won't let you. Here I come.
Burası işte. İkinci yere geçiyorum. Bu kadar abi. Ne oldu şimdi? Kapılar kapandı. Yaptım abi, son hakkımda yaptım.
Welcome you here, and I tried so hard to be nice to you, but you don't care.
Gene çıktı bu.
You don't want to be my friend.
Bu sefer gözleri kırmızı.
You just want to steal my thing. You're a mean, bad person.
Kızdı. Vallahi kızdı.
Trouble.
Aç kapıyı.
Daddy mad.
Lütfen beni bırak. Gitti.
End of the road, mortal.
La oğlum şimdi bu mu çıktı?
You fool!
Ha, sahte portal yapmışlar.
You triggered it!
Ne oluyor lan?
Move faster! Malak's here!
Try to run.
Ne oluyor oğlum?
Uh-uh.
Aa!
No shortcut.
Yolu bulmalıyız. Doğru portalı. Şimdi psikopattan kaçıyoruz. Nerede bu ya? Burada da yok. Portal neredesin? Portal. Çocuk da çıkıyor. Çocuğun arkadaşı da bana dalıyor. Aa! Kaybettik.
You are dead. <laughs>
<laughs> Çok komik. Çok komik. Last checkpoint desem nereden başlatır? Ha tamam. Bir iki, iki dakika vereydin.
Idiot! Do not fail me again!
Hii, bir canımı harcadık. Boşu boşuna bir can harcadım. Oğlum bak git.
Move faster! Malak's here! You fool! You triggered it!
Try to run.
Move faster! Malak's here!
Bu muydu?
Try to.
Kaç! Allah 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 Allah. Ha? Ne oldu şimdi? Durdum. Tamam, yanlış yolmuş.
You're trying my patience.
Yanlış yol. Oraya izin vermedi yürümeme. O zaman buradan gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
You fool! You triggered it! Move faster!
Şaka herhalde bu.
You are dead.
You are dead. <laughs> Çok komik. Bunu yapacağız arkadaşlar. Allah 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 Allah.
You fool! You triggered it! Move faster! Malak's here!
Try to run.
Doğru yolda mıyım? Doğru yoldayım herhalde. Bu portalı ben nasıl bulacağım? Allah! La la la. Haritada da göstermiyor ha portalı yerini. Bağırma lan! Hissetmekten nefret ediyorum diye bir yazı gördüm daha demin. Doğru yolu nasıl bulacağız abi bu koca okulda?
Never get the ring. I won't let you. There you are.
Aa. Aa! Ah! Yine öldük.
Don't be scared. Agatha just likes to play a little rough. <laughs>
<laughs> Çok komik. Ha, Agatha.
Give that back to me. Hand it over.
<laughs> Portal.
You're dead.
You fool.
Bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak.
Agatha wants to play doctor. Too.
Nerede bu yolu?
You are dead. <laughs>
Oyun zor. Zor. Sıkıntılı arkadaşlar. <laughs> Vallahi ben burama kadar geldi. Neyse çıkalım buradan. Oy. Ay. Ay ne oyunmuş arkadaşlar. Vallahi efsane oyun ya. Çok yordu beni. Ama yapamadık. Chapter üçe geçemedik. Bu arada Chapter üç, dörtte beşte yapılmış. Fakat yüz lira civarında bir satış fiyatı var arkadaşlar. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir beğeni sayısı gelirse bunun üçüncü videosunu da çekmeyi planlıyorum. Bu video bu kadar olsun çünkü bayağı yoruldum, bayağı gerildim. Oynaması çok zevkli ve çok geriyor insanı. Zaten gördünüz. Oyuna kolay dedim. Birden psikopata bağladı oyun. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şekilde geçeceğiz artık. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için, beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.